Yepyeni bir video ile daha beraberiz arkadaşlar. Bugün yan hesabım olan KuzibabaYT'den oynayacağım arkadaşlar. Çünkü KuziBaba ile çok video çektim. Şimdi KuzibabaYT'ye bir dakika dükkana gireceğim. Geri alalım. KuzibabaYT'ye şu ikisinden birini alacağım. Siz KuzibabaYT'de hangi takımı tuttuğumu bilmiyorsunuz arkadaşlar. Farklı da olabilir, aynı da olabilir. Bunu bilmiyorsunuz arkadaşlar. Bu flame topu veya ışık topu alacağım arkadaşlar. Belki farklı olacak, belki aynı olacak. Çünkü ben iki takımı da çok seviyorum biliyorsunuz. Yani arkadaşlar belki aynı olur, belki farklı olur. Onu bilemem. Şimdi onu hemen haftalık görevlerden dört kez Crazy Run oyunu yapacağız. üç bin altı kazan da varmış. Şu günlük görevleri hemen geçelim arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, bir tane kaldı. Ben görevimi yaptım. Görev tamam diyor. Evet, yaptık arkadaşlar. Şu an on altı elmasımız var. Bakalım başka. dört kez Crazy Run oynayıp yapsak. Aa, hemen bunu da geçelim arkadaşlar. İki elması da oradan alalım. P K X'de doğum gününü falan da yaparız arkadaşlar. Oradan yirmi beş elmasımız birikir zaten. Hmm. Şimdi dört kez Crazy Run oynamak için gidiyorum arkadaşlar. dört kez tam tamına dört kez Crazy Run oynayacağım. Bu hesabım, bu hesabımdaki videolarımı bu hesabımdaki videolarımı beğenirseniz bu hesabımda da videolar çekmeye devam edeceğim. Bu hesabımda neler olduğunu falan tanıtabilirim arkadaşlar. Bu hesabım üç tane evi var. Arkadaşlarım, arkadaşlar iki tane kostümü var ve onuncu seviye. Ama üç ama az daha mobilya alırsam üç mü beş mi bilmiyorum. on birinci seviye olacak. Ona da bakıp onu alıp beni de bugün on birinci seviye yaparız arkadaşlar. Admin'in asıl zırhı benim Admin'in zırhı benim asıl hesabımda var. Biliyorsunuz. Çekilişten kazandım arkadaşlar.
Çünkü daha kreatör olamadım. Ama arkadaşlar şey haberiniz olsun yani X D Plus'ım X D Plus'ımı aldım. Yani aldım derken arkadaşlar X D Plus'ım daha bitmemiş. Abonesiniz diyor diyor bitmemiş arkadaşlar. Sadece bir günlük bir bug olmuş. Şu an X D Plus'ım var. Hatta yedi gün sonra X D Plus'ım yenileneceği için size size şey yapacağım. Şey çekeceğim arkadaşlar. X D Plus'ın avantajları diye. Video gelecek, haberiniz olsun. Arkadaşlar artık okullarda açıldığı için sabahları video çekiyorum okula gitmeden ve size atıyorum arkadaşlar. Okuldan gelince de videomu düzenliyorum. Yani adını falan değiştiriyorum. Açıklamasını yazıyorum. <clears throat> Böyle oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada iki yüz izlenme oldu çekiliş videom. Tamı tamına dört bin sekiz yüz daha izlerseniz arkadaşlar üç kişiye Lilik Play Kod geliyor. Arkadaşlar katılan üç kişiyi buldum. <clears throat> Başka kişiler kazanmaz. Katılmazsa mecbur onlar katılacak. Ay kazanacak. Öyle arkadaşlar yani. Bu hesabım benim açmış olduğum bir hesabım arkadaşlar. Admin iki yüz elmas veriyordu hatırlarsanız. <clears throat> O yüzden çok şey var. Ben bir de buna ördek zırhını aldım arkadaşlar. O yüzden şu an az elmasım kaldı. Ördek zırhını falan aldım. Sonra arkadaşlar örümcek evi var. İglo evi var. Küçük evi var arkadaşlar. Minik ev. Toplam dört tane evi var. Ücretsiz zaten adminin verdiği ev. Minik ev. Bir tane de arkadaşlar konteyner evim var. Hı. Hemen alalım dokuz yüz altınımızı. Arkadaşlar sizce bakın bu anda arkadaşlar videoda sonra da zaten göstereceğim için sizce ben hangi takımdayım yazın arkadaşlar. Kendi hesabımda Flame'liyim. Burada da mı Flame'liyim yoksa Volt'lu muyum arkadaşlar? İkisi de olabilir arkadaşlar. Gerçekten diğerinde Flame'liyim diye diğerinde Flame'liyim diye bunda Volt'u falan seçmeyin. Veya diğerinde Flame'liyim diye gerçekten Flame'i seçmeyin arkadaşlar. İçinizden geçen düşünce hangisi ise onu yazın, videonun sonunda açıklayacağım. Belki Flame'liyim, belki Volt'luyum.
Şu anki kararım mı? Şu anki kararımla aynı mı olur bilmiyorum ama arkadaşlar. Şu anki kararıma ya arkadaşlar siz onları izlemeyeceksiniz ama ben yirmi beş elmasımı biriktirip almadan önce çok düşüneceğim acaba Wolf mu Flame mi diye. Çünkü ben de tam karar veremiyorum arkadaşlar. Siz bu videoyu izlediğinizde ben okulda oluyorum arkadaşlar. Ben okulda ders işliyor oluyorum. Veya teneffüste oluyorum. Evet. Yani arkadaşlar videoyu izlediğinizde ben teneffüste olacağım. Ne zaman başlık değişmişse ben o zaman okuldan geliyor oluyorum arkadaşlar. Yani okuldan gelip böyle dinlenme zamanımda başlığı değiştiriyorum. Evet, tam yirmi elmasımız oldu. beş elmasımız kaldı arkadaşlar. Şimdi bir el daha Crazy Run oynayacağız. iki elmasımız da gelecek oradan. Sonra diğer şu Krampus'u görevlerini falan da yaparız. Yani bugün garanti alacağız arkadaşlar. Minyonumuz. Arkadaşlar bu arada siz kanalınız var mı? Yorumlara yazın veya kanalınız varsa hangi ekran kaydediciyi kullanıyorsunuz onu da yazın. Ben ayrıyetten bir ekran kaydedici kullanmıyorum. Benim tabletimde kendi ekran kaydedici var. Eskiden kullanıyordum Elekter. Ama arkadaşlar tabletimde ekran kaydedici olduğunu anladığım için <clears throat> şu an bunu kullanıyorum. Daha çok hoşuma gitti arkadaşlar bu. Sizin de kanalınız var mı? Adını yazabilirsiniz yorumlara. Arkadaşlar yorumlara bol bol büyük harfle yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani bana destekte bulunmak için. Videoları bol bol izlerseniz ben kreatör olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben tam anlamadım. Bir kanaldan iki kişi kreatör olabiliyor mu? Onu da yazabilir misiniz lütfen bilenleriniz varsa? Lütfen yazın arkadaşlar. Bazen yazın diyorum. Videonun görüntülemesi çok yüksek ama yorumlar çok küçük arkadaşlar. Yorum da yazın lütfen. Yorum yazın ve eski videolarımı da daha çok izleyin arkadaşlar. Özellikle kanalımdan en az izlenen kanalımdan popülerliğe girin. Ve oradan en altlardaki videoları da çok çok izleyebilirsiniz ki ben daha hızlı bir şekilde kre kreatör olayım arkadaşlar. Yine Crazy Run'a giriyoruz. Bir dört el daha oynayacağız ve alacağız.
Yani arkadaşlar dediğim gibi bana böyle yapıp destekte bulunabilirsiniz. Bu video diğer videolarıma göre bir tık daha uzun olacak. Yaklaşık on beş dakika falan olur. Çünkü arkadaşlar size hangi takımda olduğumu gösteriyorum. Belki Boss, belki Flame. Ben de daha karar veremedim arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle bir planım var. Bu hesabımın ilk adı KuziBaba iki idi. Şu an KuziBaba Y T. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü evet, bu haberi size açıklıyorum. Hazır mısınız? Yakında KuziBaba Y T diye bir kanal daha açacağım ve ve o kanal ve o kanaldan bu hesaptan videolar çekeceğim. İzlenmesine bakacağım arkadaşlar. Bu bu hesaptan oynayınca da beğeniyor musunuz diye bakacağım. Bu hesabımın stili normal hesabımın eski stiline bir tık daha çok benziyor. KuziBaba hesabımın. KuziBaba hesabım da yirmi seviye oldu. Biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar hep çok yüksek. Bakın. Bir de diğer zırhla bir yarışalım. Görün onu da arkadaşlar. Aa, oyundan attı arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Hı. Video çekerken ilk defa oyuna atıldım arkadaşlar. Bir yandan da saate bakıyorum çünkü okula gideceğim arkadaşlar. Oyuna gideceğim. Artık arkadaşlar her gün bu şekilde ben okulda olduğum zamanlarda video geliyor. Çünkü yaklaşık videomun yükleme süresi süresine göre değişiyor ama yaklaşık yarım saat veya yirmi dakika falan oluyor. Kısa videolar daha çabuk yükleniyor. Uzun videolar daha uzun yükleniyor arkadaşlar. Artık video şeklim böyle. Nasıl, beğendiniz mi? Yorumlara tekrar yazabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar artık her gün böyle video atacağım. Her gün. Kuzi Baba'dan veya KuziBaba. Arkadaşlar bir de sürekli yorumlara yazabilirsiniz diyorum ama fikirlerinizi sor- sormak için aslında iyi bir şey yapıyorum arkadaşlar. Video fikri de yorumlara yazarsanız güzel olur. Mesela bugün Her gün video çektiğim için video fikri kalmıyor. Ama her gün video çekmek de istiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çünkü gerçekten kanalımı ve sizi önemsiyorum. Ve arkadaşlar videolarımın izlenmelerini yükseltin diyordum. Siz de bunun için çok ay konuşamadım. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzlenmelerimi yükselttiniz. Böyle giderse daha yakın bir süreçte kreatör olacağım gibime geliyor. Bakalım kaç elmas geldi. İki elmas geldi. yirmi dört. Bir elmasa daha ihtiyacımız var. Onun için bakalım kaç el Crazy Run oynamamız gerekiyor. Bunu, bunu da yap, yapardım mı arkadaşlar? Normalde mesela bunu da yapardım da çok zor arkadaşlar. Bir de burada süpürge yok ya. Tamam, üç el daha oynuyoruz ve bitiyor arkadaşlar. üç el yaklaşık yirmi dakika falan. Hı. Evet, diğer hesabımda süpürge olduğu için diğer hesabımda daha hızlı gidiyorum. Arkadaşlar bir de, bir de siz bu videoyu yirmi dakika olarak izleyeceksiniz ama aslında daha uzun. Ben, ben mesela reklamları atlarken hep kestim. Sonra arkadaşlar sonra oyunlar atılırken tekrar girerken falan kestim. Yani bu videolar daha uzun oluyor arkadaşlar. Sizin izlediğiniz gibi hemen şak şak çekip atmıyoruz yani arkadaşlar. Bunun bir amacı var. Mesela arkadaşlar ben bazen videoda tek bir kelimeyle her şey bozulabiliyor arkadaşlar. Mesela video yanlışlıkla oyundan atıyor falan, ekran profilim görünüyor. Bazen bazen bazı videoları beş kere çektiğim bile oluyor arkadaşlar. Yani sizin izlediğiniz kadar kolay bir şey değil. Başlamak isteyenler için söylüyorum. Ve arkadaşlar beş bin abonenizden beş bin aboneniz olduğunda evet kabul ediliyorsunuz ama daha kreatör olmuyorsunuz arkadaşlar. Yani, yani kreatör olmak için daha şey, şeye ihtiyacınız var. Yani binlerce izlenmelere ihtiyacınız var arkadaşlar. Öyle daha öyle hem kreatör oluyorsunuz. Ben bile daha mesela kreatör olamadım arkadaşlar. İzlenmelerim daha yükseldi sayenizde.
Sayenizde izlenmelerim benim de daha yüksek. Bak mesela arkadaşlar orada beyaz ekran göründü. Bir anda bir anda çıkacak san bir anda çıkacak sandım arkadaşlar. Mesela şey mesela bu videoyu tekrar çekebilirdim. O kadar emek verdim, tekrar çekebilirdim arkadaşlar. Yani siz de görüyorsunuz. Yani gerçekten emeklerimin karşılığını bekliyorum arkadaşlar sizden. Veriyorsunuz da Allah var, veriyorsunuz. Daha çok karşılıklarını da bekliyorum arkadaşlar. İnşallah ben de böyle büyük, milyonlarca abonesi olan bir YouTuber olurum yani arkadaşlar. Yani çünkü gerçekten arkadaşlar hak ettiğimi düşünüyorum. Oyun videolarını oyun videolarını sev, seviyorsunuz arkadaşlar. Şu anlık soranlar için, merak edenler için ve içlerinden düşünenler için yani arkadaşlar şu anlık yüzümü göstermeyeceğim yani arkadaşlar. Daha büyüyene kadar söylediğiniz gibi daha daha böyle yıllar boyunca yüzümü göstermeyeceğim arkadaşlar. Yani yüzümü göstermeyi çok düşünmüyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar ya. Yani yüzünü göster, yüzünü göster diye yorumlara çok yazmayın lütfen. Çünkü arkadaşlar yani ben böyle tercih ediyorum. Yüzümü göstermeyi çok sevmiyorum. Mesela şu an aslında ekrana yüzüm yansıyor ama siz, o, siz ekran kaydı olduğunuz için onu görmüyorsunuz arkadaşlar. Yoksa benim şu an yüzüm ekrana gayet güzel bir şekilde yansıyor. Evet, bakalım kaç elimiz kaldı. Tamam, bir elimiz daha sonra takımımı açıklıyorum arkadaşlar. Takımımı gösteriyorum. Atıcıyla göstereceğim. Atıcılarla. Çünkü bu düşük yer çekiminden sonra açtım ben bu hesabı. Ben aa şeyi unuttuk. Dur neyse. Ördek zırhı, ördek zırhını da gösterecektim. Ördek zırhını da Crazy'de gösterecektim. Neyse arkadaşlar. Videomuz on sekiz dakika olmuş. Hı. Gidiyorum.
Kreatör olunca arkadaşlar mesela gece, mesela yeni güncelleme tanıtımları daha güzel çekeceğim. Spoilerları daha güzel çekeceğim. Bu hesabımı da kreatör yapmak gibi bir şey istiyorum arkadaşlar. Yani KuzibabaYT gibi bir kanal yakında gelecek. Bu resmi bir duyurudur. Gelecek arkadaşlar. Evet. Şu an yirmi altı elmasımız oldu. Ve içlerinden birini alacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Evet arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi aldım bunu ve hangisini alsam acaba çok merak ediyorum. Buraları keseceğim. Size göstereceğim ama hangisini alsam. Evet arkadaşlar, aldım. Üç elmasım da geldi şu an. Size hangi takımda olduğumu açıklıyorum. Hazır mısınız? Ben bu hesapta Volts takımındayım arkadaşlar. Ben dediğim gibi arkadaşlar size iki, iki takımı da sevdiğimi söylemiştim. Yani arkadaşlar ben gerçekten iki takımı da sevi seviyorum. Seviyorum ama bence bu hesabım tam Volts'a göre. Bu hesabım kreatör olunca hatta şu evimi de Volts evi yapacağım. Bu evim. Evlerim de şunlar. Görüyorsunuz. Şu da benim. Bu da benim kıyafetim. Bu da benim oradaki zırhım. Böyle görünüyor arkadaşlar. Evet, yani dediğim gibi arkadaşlar ben bu hesapta Volts'um. Volts takımındayım. Buster Volts. Evet arkadaşlar, hesabımı da açıkladığıma göre bugünkü videom bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.